Gerçekten anlaşılması güç bir oyun Abarya'dan ve Beşiktaş burada rakibin hatalarını değerlendirip şimdi onlar orta koridor inhibitörünü açacak. Açmamaları için hiçbir sebep yok. elli beş saniye Azir, kırk saniye Shyvana ve Jinx.
Ama yalnız iki tane e, kendileri iki taraftaki e, inhibitörleri açtıkları için
Acaba oyunu bitirmeye giderler mi?
zaman yeter mi? Yok, on beş saniye var e, Gragas'a.
Deneyecekler gibi görünüyor sanki. Bir Nexus Kulesi almayı deneyecekler en azından. Rydle çünkü tek başına şu anda. Rydle keserlerse bunu başarabilirler. Bir Nexus Kulesi'ni aldılar. Beşiktaş dediğimiz gibi tek bir takım savaşı alıp burada oyunu bitirmeye gidecek mi? Ölüm cezası geliyor. Nardeus bundan karşı şimdi Crystal or- oraya geldi ve bunu önlüyor. Kule alınmak üzere bu arada. Nexus Kulesi'nde Nardeus'un vurduğunu görüyoruz. Nardeus o kuleyi aldı. Şimdi Nexus'a odaklanıyorlar.
Jinx geliyor.
Beşiktaş burada maçı bitirmeye gidiyor.
Jinx geldi.
Arka tarafta Dumbledore vuruyor Nexus'a. Nexus'a son bir vuruş gelecek mi? Dumbledore hayır, onu da öldürmeyi başardılar. Dark Message adeta bu Bu O M G Fnatic maçına benziyor.
Oh.
Elwind ışınlandı. Dark Message maçı bitirmeyi başarabilecek mi? Az önce Beşiktaş için konuşuyorduk bunu. İnanılmaz bir son olacak gibi görünüyor. Eğer bunu başarabilirlerse Theokoles geldi.
Yok.
Bakalım orada kitle kontrol yetecek mi? Theokoles son vuruş yapmaya gidiyor ama ölüm cezası onu ters tarafa çekti. Ve Dark Message onu da önlemeyi başardı. Şimdi Elwind orada Nexus kulelerini almak ve tehdit yaratmak adına duruyor ama
Elvin sadece minyonları temizlese her taraftan şimdi e, süper minyonlar gelecek.
süper minyon gelecek.
Fakat burada Abarya o orta koridorda yaptığı saçmalığı yapmasa Dark Passage çok daha rahat bir nefes alacaktı.
Evet, şu anda Nexus'un sadece üç dört vuruşluk bir canı var ve bunun aslında en büyük suçlusu da Abarya diyebiliriz. Buraya kadar oyunu getirdi ama şu an Dark Passage'ın oyunu kazanamamasında önemli bir etken olabilir ama Zeitnot geliyor.
Zeitnot geliyor.
kırk saniye var Theokoles'i, diğer oyunculara on beş yirmi saniye civarı var. İlk Nexus Kulesi düştü. Elwind hala hayatta. Zeitnot'a odaklanan bir thaldrin var. thaldrin onu öldürmeyi başaramadı ve Zeitnot oyunu bitirmeye gidiyor şu anda.
Bitti.
Zeitnot oyunu bitirdi. İnanılmaz bir oyun sonu. Bir an Beşiktaş kazanacak mı dedik. Muhteşem bir taktikle